Arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bugün içerik olarak size D H C P ile ilgili bir uygulama göstereceğim. Öncelikle D H C P ile ilgili e, web sitemde paylaşmış olduğum dokümanları mutlaka inceleyin. Network'e giriş tabının altında D H C P başlığında. Burada işte temel bilgiler verdim. Discover, Offer, işte Request, Act paketleriyle ilgili bilgiler verdim. Temel süreç nasıl, teknoloji nasıl, ee, bunları burada bu dokümanlara sistem üzerinden ulaşabilirsiniz. Ee, daha sonrasında uygulamayı gerçekleştirirseniz sizler için daha faydalı olacağına inanıyorum. Ee, dilerseniz şeye geçelim. G N S'e. Burada bize bir adet router lazım arkadaşlar. Giriş seviye bir uygulama yapacağım için bir tane switch yeterli olacaktır. Ee, iki tane de kullanıcı bağlayalım. Bunları bu şekilde birbirlerine bağladık. Şöyle portlarımız da gözüksün. Ve cihazlarımızı çalıştıralım arkadaşlar. İlk olarak e, ayarlamalarımızı router üzerinden başlayacağız. Burada Fast Ethernet sıfır sıfır yani e, interface'imize bir fiziksel I P adresi vereceğiz. Daha sonra router içerisinde bir D H C P server oluşturup e, bu D H C P server ile birlikte iki adet bir kullanıcımıza I P aldıracağız. Router'dan çalışmaya başlayalım arkadaşlar. İlk olarak Fast Ethernet sıfır sıfır portumuzun fiziksel I P'sini verelim. E, artık komutları kısa kısa yazıyorum arkadaşlar. E, öğrendin, öğrendiğinizi düşünüyorum. Interface Fast Ethernet sıfır sıfır. I P adresimiz yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir ve subnetimiz yirmi dört olsun.
No shut demeyi unutmayalım. Ee, isterseniz buraya bir description'a girebiliriz ama gerek yok. Router one diyebiliriz. Ee, daha sonra arkadaşlar I P, bir adet I P pool oluşturacağız burada. D H C P serverımızı oluşturmaya başlıyoruz. I P D H C P pool dedik. Soru işareti atalım. Bizden bir pool name istiyor. Pool name Y S Aktürk olsun. Herhangi bir şey verebilirsiniz. Ee, bu pool'dan I P alacak olan client'ların hangi e, I P alanından ya da hangi network'ten I P alması gerektiğini network komutu deyip soru işareti attığımız zaman zaten görüyorsunuz. Bu komutla belirtiyoruz. Network deyip ilgili e, I P bloğunu yazalım. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır. E, maskımızı da mutlaka girelim. Daha sonra aynı şekilde yine bu e, I P pool'undan e, I P alacak olan kullanıcıların e, default gateway'in neresi olacağını da burada belirtiyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir olacak, yani router'ın Fast Ethernet sıfır sıfır interface'i bu lokaldeki e, client'ların ya da ağ cihazlarının e, default gateway olacak arkadaşlar. Bu arada bir D N S server tanımlayabiliriz. Benim bir D N S server'ım olmadığı için buraya Google'ın e, sekiz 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 sekizini girebiliyoruz. Girebiliriz. Domain name e, y s aktürk nokta com verebiliriz. E, lease time'ımız var. Yani e, kiralama süresi Türkçe karşılığı. İşte ne kadar süre e, ilgili I P ilgili client'ta kalacak e, şeklinde. Biz bunu mesela lease deyip soru işareti gün, e, saat, dakika şeklinde yapabiliriz. Ben beş dakika diyorum. Daha sonra biz ne yaptık arkadaşlar? Router'ın lokal interface'ine yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir dedik. Aynı şekilde birazdan şu switch'e yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki diyeceğim. Bu I P'lerin e, client'lara, istemcilere verilmemesi lazım. O zaman biz belli bir adres, I P adres aralığını rezerv etmemiz gerekiyor. Nasıl yaparız bunu? I P D H C P excluded address. Ne demiş? Kaçtan başlayacak? yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir. Kaça kadar? on diyelim.
Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar, bir bir ile bir on arasındaki e, I P'ler rezerv edilmiştir. Bunlar e, istemciye verilmez. Daha sonra switch'imize gelelim arkadaşlar. Switch'imizde e, fiziksel interface'le I P vermediğimiz için burada bir V LAN oluşturmamız gerekiyor ve ilgili V LAN'ı, ilgili fiziksel portlara assign etmemiz gerekiyor. V LAN altmış bir diyelim. Trabzon unutmamak lazım. Interface V LAN altmış bir no shut dedik yine. I P adresimiz yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta iki, subnetimiz yirmi dörttü. Ee, default gateway'imizi verelim mutlaka. Default gateway'imizi router'ın Fast Ethernet sıfır sıfır olacak şekilde verdik. Daha sonra fiziksel portlarımızı e, ilgili V LAN'a altmış bire assign edelim. Bunu toplu şekilde yapabiliriz. Kaça kadar? sıfır sıfırdan ikiye kadar. Switchport mode access, switchport access V LAN altmış bir ve no shut dedik. Daha sonra bizim arkadaşlar ee, burada bir komutumuz var. I P D H C P Snooping Trust. Bunu mutlaka girmeliyiz. Ee, bunun farkını size birazdan göstereceğim arkadaşlar. Bakalım switch'imiz gateway'ine erişebiliyor mu? Ping başarılı arkadaşlar. Gelelim kullanıcılarımızdan bir tanesine. Biz burada daha önce ne yapmıştık? İşte I P deyip I P'sini statik olarak verip daha sonrasında da gateway'ini belirttikten sonra kullanıcının gateway'ine erişmesini sağlamıştık. Bu sefer D H C P deyip enter'layalım. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kullanıcı yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir on bir I P adresini aldı. E, Gateway'de yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir. Show I P diyelim. Burada zaten bilgileri göreceğiz. I aldığı I P adresi, işte gateway'i, D N S dediğimiz D H C P server yani router'da belirtmiştik. Domain name'i de aynı şekilde biz belirtmiştik. İşte bu cihazın M A C adresi, e, portun M T U size'ı şeklinde görebiliriz. Aynı şekilde P C ikiye de bu işlemi yapalım.
Burada da muhtemelen on bir on ikiden I P alacak diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir on ikiyi aldı. Show I P dediğimiz zaman yine ilgili verileri burada görüyoruz. Ee, ne dedik arkadaşlar biz biraz önce? Şurada bir D H C P snooping trust komutu girdik. Bunu girmesek ne olur? Hemen gösterelim. Hemen şuradan bir kullanıcı daha alalım. Ee, bunu da şu şekilde üçüncü porta bağlayalım. Cihazı çalıştırdık. Hemen switch üzerinde üçüncü portu ilgili bir V LAN'a assign edelim ilk önce. Conf t interface ethernet sıfır üç switchport mode access switchport access V LAN altmış bir no shut dedik. D H C P komutunu burada girmiyorum arkadaşlar. Hemen gelelim bilgisayar kullanıcımıza. D H C P diyelim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Normalde I P alması gerekiyordu değil mi? Burada ne diyor? Can't find D H C P server. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. D H C P snooping komutuna girelim bakalım tekrar ne olacak. Tekrar D H C P dedik arkadaşlar. İşlemini yapsın. Gördüğünüz gibi I P alma işlemi başarılı. Buradan verilerini görüyoruz. Yani D H C P snooping <clears throat> trust komutu e, portu güvenilir yapabiliyor, yapıyor diyebiliriz. Ya da şöyle e, D H C P ile I P dağıtırken ilgili uplink portu e, o portuna mutlaka bu komut girilmelidir. Yoksa e, atıyorum biz bu porta D H C P snooping trust komutunu tanımlamamışsak e, buraya ne bağlarsanız bağlayın bir hiçbir şekilde I P alamaz. Bunu e, şöyle bir şekilde de açıklayabilirim. Benim başıma gelen bir durum arkadaşlar. Şöyle whiteboard'umuzu açtık. Burada zaten çizmişim daha önceden. Ee, şöyle benim bir tane router'ım var. Ee, büyük bir lokasyon burası. Bir omurgam olduğunu varsayalım. Yani omurga dedim, kenar switchlerin hepsini bir o büyük switch'te toplayıp e, oradan router'a tek bir bağlantıyla gönderiyorum. Ve kenar switchlerimiz var. Biz yine D H C P server'ımızı bu router üzerinde kuruyoruz arkadaşlar. Bu arası access bağlantı. Ee, bu aralar trunk ya da access olabilir ama trunk olmasına fayda var çünkü switchlerde birden fazla V LAN olabilir.
Ee, böyle bir yapı kurdum ben arkadaşlar. Kullanıcılar yani bir tane e, kabin dediğim bir kenar switch'e bağlı kullanıcılar I P alamıyor bir türlü. Yani sorunu bayağı uğraştık, baktık. Ee, bir yerde bir eksik mi var, fiziki bir problem var, çözemedik. Sonradan fark ettik ki e, D H C P Snooping Trust komutu girmemiş. Yani böyle ufak bir hata e, bazen çok büyük sorunlara sebep olabiliyor. Yani sorun dedim, gözden kaçıyor, bulamıyorsunuz. Yani böyle ufak tefek şeylere dikkat edelim. Bu yapıda e, mutlaka e, router ile omurga arasındaki port üzerinde D H C P Snooping Trust tanımlanmalı. Aynı şekilde switchler ile omurga arasındaki portlarda da D H C P Snooping Trust tanımlanmalı. Yani port güvenli hale getirilmeli ki arkadaşlar kullanıcılar I P'lerini başarılı bir şekilde alabilsin. Ee, D N S'e geri dönelim hemen. Ee, hemen tabii bir de show çıktılarımıza bakalım. Ne, ne gibi durumlar var. Tabii bakmadan önce tabii I P aldık ama gateway'e erişim var mı? Bir ona bakalım. Hiç bakmadık. Gördüğünüz gibi kullanıcılar gateway'lerine erişebiliyor arkadaşlar. Geldik router'a. Burada biz ne yapmıştık? Show I P D H C P diyelim. Bakalım nelere bakabiliriz. Binding. Enter'layalım. Şu an üç tane kullanıcı arkadaşlar I P almış. E, bu aldıkları I P'leri görebiliyoruz. M A C adresleri sistemde işte ne zaman I P almışlar bunları görebiliyoruz. Başka neye bakabiliyoruz arkadaşlar? Database'e bakalım. Burada herhangi bir veri var mı? Neyse Aktürk diyelim. Ee, neyimiz var? Pool'umuza bakalım. D S Aktürk diyelim. Oluşturduğumuz pool'un adı. Toplam adres sayımız iki yüz elli dört. üç tane adres şu an lease edilmiş, kiralanmış. Ee, I P adres aralığımız bir bir ile iki yüz elli dört şeklinde. Daha sonra başka neye bakabiliriz? Server diyelim. Statistik. Burada da arkadaşlar zaten paylaştığım dokümanlarda da var. İşte D H C P Discover paketi, Request paketi, bunların e, ne kadar paket gönderilmiş, ne kadar paket alınmış, bunlarla ilgili veriler burada mevcut. Ee, şöyle arkadaşlar aslında baktığımız zaman teknolojiyi iyi bilmek lazım. Yani ben burada girdim, işte config'ler yaptım. Config ezberlemeye gerek yok. Yani config'i her yerde her zaman bulabilirsiniz. Google'a yazdığınız zaman geliyor zaten. Yani bu tüm üretici içler, tüm, tüm üretici için geçerli, üreticiler için. Yani tabii farklılık gösterebiliyor yani.
Ee, örnek veriyorum. Burada mesela biz ne yaptık? Ee, I P D H C P Snooping Trust dedik. H üç C'de ya da Huawei'de direkt D H C P Snooping Trust diyorsun. Yani şeklinde örnek verebilirim. Ee, yani teknoloji önemli. Teknoloji hiçbir zaman değişmez. Teknolojiyi iyi bildikten sonra komutlar bir şekilde bulunup yapılabilir. Yani zaten soru işaretiyle soru işaretini kullanarak, kullanarak yazabileceğiniz komutları görebiliyorsunuz. Ee, yani buraya dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bu basit bir yapı. Ben burada size basitçe bahsettim. Bu tabii ilerletilebilir, büyütülebilir. Bununla ilgili örnekleri internetten bulabilirsiniz. Ee, şimdilik göstereceğim arkadaşlar bu kadar. Soru veya görüşleriniz için zaten iletişim bilgileri sayfamda mevcut, bana ulaşabilirsiniz. İlerleyen paylaşımlarda ne yapmayı düşünüyorum? Geçen bir arkadaş sormuştu. Ee, şöyle aslında routing protokollerinden devam ediyordum. En son R I P ve E I G R P'den bahsetmiştik. O S P F'e düşüp geçmeyi düşünüyorum ama O S P F çok uzun bir konu olduğu için onun için bayağı bir vakit ayırmamız lazım. Yani böyle bir iki videoda bitecek bir konu değil. O S P F arkadaşlar yani bir kitap e, şeklinde, yani ayrı bir kitap, ayrı bir e, alan şeklinde düşünebilirsiniz. Belki e, bir video daha şey paylaşabilirim. Böyle işte bu zamana kadar yaptıklarımızı gerçek cihazlarda uygulayıp hepsini bir arada görebiliriz. Ya da O S P F'e başlayacağım. Bakalım. Önümüzdeki hafta zaten e, hazırlıklarımı yapıp sizlerle ilgili dokümanları paylaşıyor olacağım. E, tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. İyi tatiller.